Üçüncü taktiğimiz çalışılacak soru seansı. Yapamadığınız, boş bıraktığınız, emin olmadığınız soruları biriktiriyorsunuz. Bu biriktirdiğiniz soruları gün içerisinde dört saat çalışıyorsanız bir saatine, beş saat çalışıyorsanız bir buçuk saatine, yani yüzde yirmi beşinizi vaktinizin, çalışma vaktinizin en azından ayırdığınız o gün içerisinde ve geçmişte yapamadığınız, boş bıraktığınız soruları tekrarladığınız, üzerine gittiğiniz, öğrendiğiniz kısma çalışılacak soru seansı diyoruz. Çalışılacak soru seansında zorlandığınız, yapamadığınız, emin olmadığınız, eksik olduğunuz tüm konuları, tüm soruları çalışıyorsunuz. Günde en azından bir iki saat buna vakit ayırmanız lazım. Hele sınava iki üç ay kala günde üç dört saat bile bu eksik giderme, direkt eksiği tolere etme, direkt nokta atışı çalışma sistemine, kendi çalışma sisteminize entegre etmeniz lazım. Onun için en kritik, sizi, size sınavı kazandıracak olan en kritik olay eksik tamamlamak, zayıflıklarınızı gidermek, yanlışlarınızdan öğrenmek, hatalarınızdan öğrenmek olduğu için en çok vakti de çalışılacak soru seansına ayıracaksınız. Çalışılacak soru seansında tüm eksiklerinizi, tüm bilmediğiniz soruları o gün içerisinde aklınıza takılan, oturmayan, tam anlayamadığınız tüm dersleri çalışılacak soru seansında çalışıyorsunuz. Bunları kafanıza yerleştiriyorsunuz. iki saat ayırabilirsiniz buna, üç saat ayırabilirsiniz, beş saat ayırabilirsiniz. En önemli olan şey çalışılacak soru seansı. Yani bir gün içerisinde yüzlerce doğru soru çözmekten çok daha verimli bu yapamadığınız üç beş soruya ayıracağınız bir saat, iki saat. Çünkü bu yapamadığınız, eksik olduğunuz, emin olmadığınız üç beş soru sizi bir adım ileriye götürürken konfor alanında çözeceğiniz yüz soru hiçbir yere götürmeyecek. Geçmişte de yapamadığınız tüm o sorulara tekrardan döneceksiniz. Tüm o eksik olduğunuz soruları tekrar tekrar üzerine giderek tekrar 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 etmiş olacaksınız. Bu da çok büyük bir artı sağlayacak size. Belki bir ay önce bu konuya çalıştınız ve eksikleriniz çıktı. O eksik, eksiğiniz çıkan soruların fotoğrafını çektiniz ya da yazdınız oradaki bilgileri ya da o, o soruyu kestiniz ve defterinize yapıştırdınız. Neyse, o soruyu bir ay önce siz bakmıştınız, bir ay önce oturmamıştı. Onu şu an yine tekrarlıyorsunuz. Şu an tekrarladığınız için kafanıza daha iyi pekişecek, daha iyi yerleşecek zihninize. Bundan dolayı yani sürekli geçmişi yeniden güncelleme, sürekli geçmişi sürekli yeniden düzenleme, geçmişteki bilgilerinizi yeniden düzenleyip yeniden zihninize oturtma, pekiştirmek için en kritik olay çalışılacak soru seansı.